23 Şubat 2025 tarihinde Almanya'da Federal Parlamento seçimleri yapılacak. Bu seçimler hem Almanya hem de biz Almanyalı Türkler açısından büyük önem arz ediyor. 1 milyon 200 bin civarında insanımız seçimlerde oy kullanabilecek.
Seçimlere katılmakla bu önemli vatandaşlık görevimizi lütfen yerine getirelim. Bu seçimin bizler için çok ama çok büyük bir önemi var. Neden mi? Haziran 2024'te yürürlüğe giren çifte vatandaşlık yasası bizim için oldukça önemli. Ancak yasa yeniden tartışılıyor. 5 yıla indirilen vatandaşlığa hak kazanma süresi yeniden uzatılabilir. Yasanın korunması ve geliştirilmesi için lütfen oyunu kullan.
Kritik bir dönemden geçiyoruz ve seçim sonucuna göre kurulacak hükümete bağlı olarak yabancı kökenli vatandaşlar için yaşam Almanya'da daha da zor hale gelebilir.
Kendiniz, çocuklarınız ve ailenizin geleceği için Almanya'nın çeşitliliğini lütfen koruyalım. Çoğulcu geleceği hep birlikte inşa edebiliriz. Bunun için Almanya Anayasası'na lütfen sahip çıkalım.